Şehit Jandarma Uzman Çavuş Bayram Doğan'ın özgeçmişinin okunması, cenaze namazının kılınması.
Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Çok kıymetli hazirun, Cenab-ı Hak kerim olan kitabımızda şehitlerle alakalı, Allah yolunda öldürülenlerle alakalı olarak buyuruyor ki: Estaizu billah. Allahu Ekber. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Kâfe ehli iman ve ehli İslam'ın ervahı için, şehidimiz Bayram Doğan kardeşimizin ruhları için, bu üzerinde yaşamış olduğumuz cennet vatanımız için canını kanını feda etmiş tüm şehitlerimizin ruhları için, Rabbimizin
Hey! Elif, bak! Şehit ol!
Açılın! Açılın! Abi bak, bak. Aç! Ambulansın önünü aç!
Devam et, devam et!
Şöyle açılalım, açılalım arkadaşlar, açılalım.